Buldun mu bir şey?
Biz bir bakalım bulduk.
Bakayım ne buldun?
Altına kollu body giyeceğim.
Ha, güzelmiş.
Olur mu?
O ne? Şu ne? Öbürü ne?
Bu da aynı, bir büyüğü bir küçüğü.
Ha.
Metin dışarıda oturuyor, haberin olsun.
Tamam. İyi, iyi, giy bakalım nasıl olacak.
Ha, ha.
Body'yle güzel olur he.
Üst katına çıktım.
Tamam.
Erkek yeri üst katına.
İyi küçük.
Bakın.
Hier ist Polo.
Şehnaz abla hadi giy bakayım nasıl duruyor. Güzel durursa bir de ben alayım. Deli kızın eşeği gibi beraber giyelim.
<laughs> Ben öbürlerimi bıraktım Türkiye'de.
He.
Elbiselerimi. Orada
Olmadı ben de onları şeye koydum Melisa internete. Eğer satılmazsa ben de götüreceğim Türkiye'ye.
Yenilikine çok milletin hoşuna gitti. Yenilikine giyiyorum.
Ha.
Aşağı yukarı giderken mahalle arasında.
Ben de namaz kılarken falan giyerim.
Bir şey oluyor. Gelse de böyle ama burada şişman yeri herhalde.
<laughs> Burası şişman yeri.
Gel bir bakalım.
Hadi giy bakalım. Nasıl oluyor?
Danke.
Bitte. Neredesin? Ha, tamam. Hadi ben bekliyorum seni. Ne kadar güzel bez çantalar var değil mi?
Hmm.
Türkiye'de lazım bana, böyle güzelinden Türkiye'ye alıp götürmem lazım.
Çok iyi oluyor. Çantada yenilikine gezecek.
Hmm. Aynen. Bunlardan alacağım. Mickey Mouse'un ağzı büzgülü.
Şey almam lazım benim de bak bu ayağımdaki ayakkabıdan. İnternetten ısmarladıydık bunu. Bunun siyahını.
Siyahını.
Hmm, yine inter şeye bakacağım. Amazon'a.
Sen oradan mı aldın bunu?
He, Amazon'dan ısmarladıydık bunu. Bu Kauf'ta bulamıyorum bunu.
Ha, güzel ama.
Siyahını ısmarlayacağım. Bu her şeyin altına giyiliyor. Pantolonun, eteğin bir de çok rahat.
Ha böyle giy tabii rahat ne güzel. Pantolonla da giy, hepsiyle de.
Pantolonla giy, elbiseyle giy, etekle giy. Çok rahat. Buranın çantaları da güzel oluyor.
Ha, burada her şey güzel.
Ay şuna bir tut, şunu bir tutsana ne kadar yumuşak. Şu çok yumuşak derisi. Derisi o kadar güzel ki.
Hmm, yumuşak.
O sert bak şu şu. Şu çok yumuşak.
Bu da yumuşak yine. Sen bende bir çanta var. Evlat verdim. İçine bir şey hep doğrultuyor. Abile bir şey. Ondan sonra kırılıyor.
He sert.
Hmm.